Arkadaşlar merhaba. Bugün sorduğum sorunun cevabını paylaşmak istiyorum. Ee, öncelikle biz hastaya tidal volüm olarak bir defada yaklaşık yetişkin bir insanda örneğin beş yüz mililitrelik bir hava verdiğimizi düşünelim. Ekranda gözüktüğü gibi. Ve biz bunu bir on iki dakikada tekrarladığımızı düşünelim. Bu ikisinin çarpımı olarak biz e, minute volüm dediğimiz dakika volümde beş nokta yedi litrelik bir havaya hastaya vermiş oluruz. Yani hasta bir dakika içerisinde beş nokta yedi litrelik bir hava kullanır. Akış hastaya verdiğimiz taze gaz demektir. Taze akış demektir. Yani dışarıdan girdiğimiz oksijen, azot veya gazlar oranlarını bu şekilde verdiğimiz demektir. Eğer biz akışı altı yaparsak hastaya verdiğimiz bütün gaz, e, taze gaz olur. Yani içerisinde karbondioksit oranı, e, olmayan, oksijen oranı zengin olan bir gaz karışımı hastaya vermiş oluruz. Hatta biz hasta uyuturken ve uyandırırken en az altı litre açarız ki yetişkin bir insanda aldığı verdiği bütün havanın taze gaz, e, temiz gaz olmasını sağlayalım. Buna bağlı, e, hipoksik bir durumla karşılaşmayalım. Havalandırırken sıkıntı yaşadığımızda herhangi bir sorunla karşılaşmayalım diye biz uyuturken ve uyanırken alt, en az altı litrelik bir hava, e, akımı isteriz. Vakayı başladıktan sonra biz akışı, e, yaklaşık on dakika sonra, beş dakika sonra düşeriz. iki üç civarına ineriz. Normalde ikiden yukarısı yüksek akımlı anestezi, bir düşük akımlı anestezi, sıfır beşte minimal akımlı anestezidir. Genellikle iki, üç, dört seviyesinde, e, takip ederiz. Burada hastaya verdiğimiz beş yüz mililitre artı on iki defa tekrarladığımız altı litrelik akım, e, dediğim gibi altı litre civarında bir, e, bir dakikalık volüm et-, eder. Ancak biz bunun sadece iki litresinin taze gaz akışı veririz. altı litrenin ikisi taze gazdır, temiz gazdır, karbondioksit olmayan gazdır. Geri kalan dört litresi nedir derseniz hastanın kendi verdiği gazdır, kendi verdiği soluduğu havadır. E, bu soluduğu hava niçin biz, e, kullanırız? Çünkü şu anda ekranda gördüğünüz gibi inspire ettiği hava otuz sekiz, ekspiryum yaptığı hava otuz iki. Yani doğadan daha yüksek oranda bir oksijen var hastada. Biz yüzde kırktan yüzde elliden açtığımızda doğadaki yüzde yirmiden daha fazla alırız. Aynı şekilde sevo da hastaya giren iki nokta bir ve çıkan bir nokta yedidir. Buradaki bir nokta yediyi de kullanmamız gerekir. Aynı oksijendeki şu anda otuz iki kullanacağımız gibi. Bu da bizi tasarrufa yönlendirir. Çünkü, çünkü oksijen pahalı, sevo ya da gazlar desfluran pahalı ve biz bunları hastanın verdiği ekspiryumunda da zaten bulunduğu için tekrar inspire ettirerek, özellikle sodaline'daki karbondioksit tutucu özelliğinde de kullanarak deriden tekrar inspire ettirerek, e, düşük akımlı anestezi kullanabiliriz. E, bu sayede hem çevreye zarar vermeyi engelleriz, kirli gazların atılımını azaltırız, hem daha tasarruflu oluruz, hem de, e, daha, e, aktif oluruz. Bu sorumun cevabı aradaki fark nedir diye sormuştum. Aradaki fark hastanın ekspiryumunu sistemden, sodaline'dan geçirterek tekrardan inspire ettirmek ve kendi verdiği havayı bir miktar taze gazla da zenginleştirerek sağlamaktır.